Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizin için renkli boyayla deney yapacağım.
Yaşasın. Hangi malzemeleri kullanıyoruz bu deneyde?
Süt, boyalar, deterjan.
Deterjan da mı kullanıyoruz? Hadi bakalım, ben çok heyecanlıyım bu deney için.
Süt çok severim.
<laughs> Ama bugün deney için kullanacağız değil mi? <laughs> Arkadaşlar Yasemin Liva deney yapacağı sütü içiyor. <laughs>
<laughs>
Yaşasın, sütü döktü kızım. Şimdi
Boya.
hadi bakalım.
Vardı.
Önce mavi dökecekmiş. Biraz öyle damlatmıyoruz. Kaşığına biraz daha doldur, böyle koy. O mavi yeterli. İstersen diğer renklerine geç.
Evet.
Şimdi hangi renk?
Sarı.
Mavinin üstüne koymayacaksın, başka bir yere.
Ama o zaman anne çok karışık.
Hayır, hepsi birbirine karışmasın, tamam mı? Farklı farklı yerlere koy.
Kırmızı.
Kaşığı tam doldurmuyorsun bebeğim.
Şimdi tam doldu.
Hadi bakalım. İstersen boyanın olduğu kutuyu eline al. Ondan sonra kaşığına boya al. Evet, biraz eğdirerek alırsan. Hadi bakalım. Boş bir yere dök. <laughs> Neden olmuyor? Dolduramıyorsun kaşığı bence.
Dolduruyorum.
Ne yapacaksın şimdi, deneye mi başlıyorsun? İnanmıyorum. Çok merak ediyorum bu görüntüyü. Batır boyanın ortasına. Boyanın ortasına batırmalısın. Aa! <laughs> Diğer renklere de batır hemen. İnanmıyorum arkadaşlar. Boyalara bakın. Nasıl kaçışıyorlar. Güzel kızım, sürmeyeceksin. Sadece batıracaksın. Tekrar deterjan al. Aa, renklerin tam ortasına batırırsan daha güzel kaçışırlar.
Hı?
Batır bakalım, şu yeşile de batır. Arkadaşlar bakın bakın bakın. <laughs> Ya boyalara bakar mısınız? Sütün üstünde nasıl dans ediyorlar? Yasemin Liva, nasıl oluyor bu?
<laughs> Sütte tabii.
Bunun sırrı süt mü? Süt olmasa olmaz mıydı?
Evet.
Arkadaşlar nasıl kaçışıyorlar görüyor musunuz? <laughs>
Kocaman bir havuz oluyor.
Evet. Gökkuşağına da benziyor sanki.
Evet. Onun rengi böyle karışıktır.
Sen en çok hangi rengi seversin Yasemin Livacığım?
Pembe.
Pembe. Senin için biraz daha boya dökeyim mi? Hadi bakalım şimdi ne olacak? Dur bakalım çok dökeyim. Oo, çok döktüm. <laughs> Arkadaşlar şimdi her yer kırmızı oldu. Mavi de döktüm sizin için bir sürü. Bence tekrar deterjana batırmalısın. Batır kızım batır. Bol bol deterjana batır. Onu değiştir istersen yenisini al. Arkadaşlar görüntüye bakar mısınız?
Nasıl kaşık karışıyor ama.
Evet çok güzel kaçışıyorlar.
Ama bak buralar renkli.
Evet.
<laughs> Kırmızı zaten.
<laughs> Ben de yapmak istiyorum. Ben de yapabilir miyim? Şimdi bir tane de ben deneyeceğim. Artık kaçışmıyorlar.
Sen bastırıyorsun çünkü.
O zaman bunlardan güzel bir ebru yapmaya ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım senin için bir gel git yapabiliriz.
Ben bir kahraman yapıyorum.
Hadi yap bakalım. Nasıl bir kahraman olacak acaba?
<laughs> Çiçek yaptım herhalde.
Arkadaşlar sütün üzerindeki görüntüye bakar mısınız? Artık kaçışacak bir yer kalmadığı için boyalarımız kaçışmıyor. Ama Yasemin Liva bu işi Ebru'ya çevirdi. Ebru yapıyor.
<laughs> Elimdeydi. Bak. Oy.
Evet.
Neyse değil.
Neyse o kalsın içinde istersen.
Olur.
<laughs> Acaba bu boyalar kağıda gelir mi Yasemin Liva? Bir denesek mi Ebru gibi oluyor mu diye.
Evet.
Arkadaşlar bekliyoruz. Ben hemen kağıt alıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi deneme amaçlı bir kağıt getirdim. Bakalım olacak mı?
Başlıyor.
Başla bakalım. Hadi bakalım al kağıdı olmuş mu acaba? Çok merak ediyorum.
Masamı sil olsa.
Tabii ki de silerim masanı. Aa, oldu. <laughs> Arkadaşlar şu an sütle Ebru yapmış olduk. Ve oldu. Harika. Bu deneyimiz de bu kadar. Ne diyorsun arkadaşlarına?
Görüşürüz. Bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.